Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber şarkı favorilerim adlı video çekeceğiz. Her ay bir tane böyle bir video yapacağım. Hemen başlayalım, zaman kaybetmeden, çok fazla şarkı var. İlk şarkımız Mabel Matiz'in Ahu şarkısı. Gerçekten çok beğenerek dinliyorum. Ha, iki hafta önce çıktı bu şarkı. Ve gerçekten yani gerçekten beğenilecek şarkı. Telefonum soranlar için te telefonum izleyebilir. Arkadaşlar bu arada telefonumun kamerasından çekiyorum.
Yandı
Yani bu telefonumun <laughs> iki telefon kullanıyorum.
gözleri gözü değil ahı. Şaştı dalımda çiçeğim heyhat. Ben yoruldum yaz günahı. Yaz gelip güzden dönerken tez vuruldum ha gülerken. Şimdi tüm yollar hayırsız, harlıyır halim direnmez.
Tamam. Ya.
Çal beni çal gecem gün karışalım söyle.
Arkadaşlar bu da Hotel. Biliyorsunuz zaten Balkan Remix'i Hotel şarkısının. Ve çok çok iyi. Süper bir şey.
I said, why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend. I said, why you over there looking? Got
Arkadaşlar bu şarkı da Emel Müftüoğlu'nun Hovarda şarkısı. İki ay önce klibi çekildi. Bir yıl önce vardı şarkı. Ve ben e, biliyorum yani dinlemezdim öyle. Şu an ise süper şarkı yani. Süper geliyor insan kulağına şu an. Hemen dinlemenizi öneririm gerçekten. Zaten söz müzik e, şey yani Sezen Aksu'nun söz müziği. O yüzden çok çok güzel bir şarkı. Arkadaşlar eski klipten izleyeceğim. Çok fazla donuyor eski klibi. Ben yeni klip açacağım. Kusura bakmayın. <laughs> Yani donuyor bayağı ve şu an. Ya arkadaşlar hemen devam edelim. İnternetim geri geldi sonunda. Kesiliyor. Sorun var. Gerçekten çok fazla sorun var. Şarkının girişi böyle zaten. Klip olduğu için. Bayağı bir öne alacağım.
iki bin on altı.
Hüküm giymiş hayaller görünmez uzaklarla. Günah bunun neresinde sarıldık tuzaklarla.
Yine de
Aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez yasaklarla.
ha.
Acı söyle neyleyelim, sevmeyelim de taşa mı dönelim? Bu yüreği kimlere gösterelim? Kim bilir kimdir aşk ile yanan? Acı söyle neyleyelim, sevmeyelim de taşa mı dönelim?
Arkadaşlar bu şarkıda bu Gripin'in Vazgeçtim Ben Bugün şarkısı. Bu şarkı iki yıl önce çıktı ve ben hala dinliyorum ve çok iyi bir şarkı. Önceden dinlemezdim.
Gelir ben görür müyüm bilemem. Su yolunu bulur ben bulur muyum bilemem. Bazen sevdim bazen sevildim. Uzadı burnum sivrildi dilim.
Kırdıysam sizleri özür dilerim.
Artık helalleşelim.
Ölümüne yaşadım hayatımı.
Geçti üstümden, vazgeçtim ben bugün.
Şimdi e, açacağım şarkı da Uzun Lafın Kısası. Zaten Ozan Doğulu ile Gülden Mutlu'nun şarkısı biliyorsunuzdur çoğunuz. Şarkı gerçekten süper.
Uzun kısası, çok özledim, durumun esası bu.
Bir de Bahadır Tat.
Bir temas, bir soluk, derdimin devası bu. Kalbim bir adım atsa, kalbim
Ayaklarım geri,
korkumdan mı, arzumdan mı? Vefasız hiç düşündün mü? Kaldım mı yoksa öldüm mü?
her gece her yanım titrerken.
Benim gibi kaderine
Şuradaki şarkıda biliyorsunuzdur Muhtemel Aşk. Muhtemel Aşk için. Bu şarkı abartmıyorum en iyi şarkı falan olabilir. Yani bunun üstüne şarkı tanımıyorum. Ve benim her favori videomda bu şarkı olacak. Emin olun buna. Bu Nisan'ın favori şarkıları olacak arkadaşlar. Çünkü e, Mayıs'ın bugün kaçıymış ya? on bir Mayıs. Çocuk oldum. Biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi iki tane Soner Avcı var. Soner Avcı yani şey Güneşin Kızları'nı izleyenler bilir.
Gözlerimi sana açtım kendimi.
İlk şarkısı yani Sen Yokken. Çok güzel şarkı. Gerçekten yani öner, yüzde yüz önereceğim şarkı. Neden bilmiyorum ama bilmiyorum <laughs> yani. Sen yokken.
Düşerdim dalımdan, yaralı kalmam bilirdim ruhundan. Anlamazken seni varlığında, şimdi korkarken olsan yanımda. Her şey bir anda olsan.
Şimdi Nazan Ölçal'ı biliyorsunuz. Yeni popüler oldu zaten. Ben bu şarkı iki bin on beşin şarkısı ama yok, yoksun çok iyi şarkı ama. Yani ben çok severek dinliyorum. Kesinlikle.
Yoksun
Olmadın da hep aklımdaydın da. Olmadın, olmadın yanımda. Gelebilseydin ben inan gitmezdim. Alır kalır uyurdum yanında. Gelebilseydin sen
inan susmazdım.
Anlatır anlatır ağlardım omzunda. Ne yapıyorsun şu an mesela? Kim var yanında? Ben ölüyorum galiba. Kolum yandıkça neredesin
şu an mesela?
Gülüyor musun kahkahalarla? Ben özlüyorum Galiba. Sana. Şimdi aynen iyilerinden zaten Murat Boz tabii ki Janti. Yani şarkı çok iyi ya. Biz arkadaşlar hep açıp bunu ve muhtemelen açıp bilmiyoruz zaten. Gerçekten süper bir şarkı. Yani neden süper bir şarkı diyorum? Gerçekten üstünde şarkıyı var. Evet, muhtemelen şarkı var ama Murat Boz'un şarkılarının en iyilerinden biri falan zaten. O derece iyi. Biraz ileri alalım çünkü biliyorsunuz klipten açıyorum. Arkadaşlar şu an YouTube'dan açıyorum hepsini, o yüzden klip. Çok güzel şarkı ama.
Vururdu, delerdi tek bakışta. Gülünce saatler dururdu. Zamanmış, mekanmış, dünya kimin umrunda? Ah be gülüm, sana benden nasıl janti bir yar olur? Sen beni ittin, bilemezsin kendimden geçtim. Gelemem kendime yar, gelemem kolay kolay. O zaman
Gel yanımda kal.
gel de bu gece yıkılsın yoluna kul köle gönül kapılmış ağlarına. Beni tanırsın bir kere sevdim, yanarım aşkım adına. Bu gece yıkılsın.
Şimdi yabancılara geleceğim. Üç tane yabancılar zaten favorim var. Bonbon zaten biliyorsunuz. Ama biliyorsunuzdur. Ama bu iki ay önce şarkı yüklendi. İki ay önce.
Hajde me mikën, nëse e don qikën. Can't get it, I just speak. Hajde me mikën, nëse e don qikën. Can't get it, I just speak.
Şimdi Hotel'in Balkan Remix'i, bu şarkı gerçekten bayılıyorum. Süper bir şey.
I said, why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend. Why you over there looking at me? My girlfriend. Take it to the hotel. Take it to the hotel. Take it to the hotel. Baby, leave with me. You I got a penthouse suite. I said, why you over there looking at me?
Where am I?
Girlfriend.
Bir de e, Willy William'ın Ego. Bu şarkı altı ay önce vardı ama ben her zaman bu şarkıyı çok sevmişimdir. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Neredeyse herkes biliyordur bu şarkıyı.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego.
Ale ale ale.
Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner. Tellement.
Arkadaşlar benim favori müzik videom bu kadardı. Bu Nisan'ın favorileri oldu. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.